Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, kenar oyası anlatacağım arkadaşlar. Yelek için, yelekler için yapabileceğimiz kenar oyasından bahsedeceğim. E, şöyle bir modelim vardı arkadaşlar. Daha önce sizlerle paylaşmıştım. Bakın çok güzel model, yapılışı yine kanalımda var yapmak isteyenler için. E, istek üzerine kenar oyası yapacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın şöyle beş bir buçuk milimlik tığ kullanacağım arkadaşlar. Sizler yine elinizin alışık olduğu tığı kullanabilirsiniz. Numarası veya şeyi hiç fark etmez. Sadece kalın, yani ince ip olduğu için kalın numaralı tığ kullanmazsanız ideal olur. Evet arkadaşlar, şimdi yeleğimizi şöyle alt kısmından diyelim ki yeleğimizi ördük. Şu kenar kısmından oyalamasını, yani kenar oyalamasına başlayacağız arkadaşlar. Şöyle ilk sıradan bakın batıyorum. Şöyle önce ipimi sabitliyorum. Bakın. Sonrasında şöyle zincir almıyoruz. Bir defa doluyorum tığıma. E, belirli bir aralıkta, yani bir bıraktım. İkinci zincirimin içerisine şöyle batıyorum. Bir ikili çekiyorum bakın. Bir, iki, üç zincir aldım. Şu aradaki boşluğa bakın. Şu araya batıyorum. Beraber kapattım. Bu battığımız zincir, bunu bırakıyorum. Buradaki zincirime, yani şu araya batıyorum. Bir ikili çek doladım. Bir tane bırakıyorum. İkinci araya şöyle batıyorum. İki çekişte çekiyorum bakın. Bir, iki, üç zincir aldım. İçinden batıp bakın ikisini beraber kapatıyorum. Tekrar tığıma doladım. Şu aradakini bırakıyorum. Bir sonraki araya bir, iki, bir, iki, üç zincir alıyorum. Tekrar bakın beraber kapatıyorum. Tekrar tığıma doladım. Bir tane bırakıp ikinci araya batıyorum. bir, iki, bir, iki, üç zincir alıyorum. Aynı araya tekrar batıyorum bakın. Tekrar tığıma doluyorum. Bir bırakıyorum ikinciye. bir, iki, bir, iki, üç zincir alıp şu ara kısımdan giriyorum bakın şuradan. Tekrar alıyorum. İkisini beraber kapatıyorum.
Tekrar tığıma doladım. Bu arayı bırakıp ikinci araya başladım. Battım. Bakın bir, iki, üç zincir alıyorum. Ara kısımdan şöyle şu boşluğundan, yani şuradan giriyorum. Bakın beraber kapatıyorum. Tekrar tığıma dolayıp bir tane bırakıyorum. İkinciye bir tane şöyle ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir aldım. Bu arasından girip iki ilmeğimi beraber kapatıyorum. Bakın arkadaşlar. Bir tane doluyorum. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir aldım. Bakın kapattım. Bir bıraktım. İkinci aradan ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir alıyorum. Araya batıp ikisini beraber çıkarıyorum. Bu şekilde e, yapabilirsiniz arkadaşlar kenar oyasını. En sonda da bakın şöyle bir tane zincir aldım. En tepeye batıp bitiriyorum. Bakın. Çok güzel bir oya, kenar oyası olur. Bakın muhteşem. Görseli güzel. Modelim, model de çok güzel arkadaşlar. Bakın şöyle yaprak gibi. Ee, ara modeli yine çok hoş. Bakın. Yine bunun da linkini isterseniz açıklama kısmına bırakabilirim. Modelimin linkini. Kenar oyası da bu şekilde. Çok hoş oldu ve yakıştı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kenar oyası. Dileyen arkadaşlar buradan yapabilirler. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.